Abi bak şurada tonton bir dede var, ona soralım gel. Gel.
Vallahi nur yüzlü bir dedeye benziyor inşallah. Bu da yükselmez bize.
İyi akşamlar dede.
İyi akşamlar yavrum.
Dedeciğim biz böyle bu İkiz Değirmen diye bir bar varmış. Orayı biliyor musun? Oraya gideceğiz da. Acaba bize tarif edebilir misin?
Çok iyi biliyorum, hemen tarif edeyim. Şimdi bak şu yolu görüyorsunuz mu?
Ha.
Onun orada havuzlu bir göbek var.
Ha.
Onun... Yok yok böyle olmayacak. Siz benim koluma girin, ben sizi bir götüreyim.
Sen bizi götürme. Biz kendimiz gideriz dede, sağ ol.
Ya azıcık götüreyim ya. Biraz götüreyim kız. İlla da götüreyim. Bak tarlayı da sattım, param da var. Ne içip ne yerseniz ben öderim ha. He, sonra da oradan bana gideriz. Beni leğende yıkarsınız.
Ondan sonra da seni bir güzel ütüleriz. Ha?
Ha.
Şuna bak, son kurşunu bize sıkacak ya.